Ay, ay ne kokuyor. Ay çok heyecanlıyım. Ben de daha öncesinde diğer rengi de vardı ve bunun arasındaki farkı merak ettim. Çünkü ambalaj değişmiş. Bunda ne kadar kullandığımı görebiliyorsunuz. Arasındaki fark da bu şekilde. Açıkçası daha fazla bir kahverengilik bekliyordum. Ay, ay ne kokuyor. Bu çocukken kullandığımız bir ilaç vardı. Toz şeklinde içerisine sıcak su koyup çalkalıyordunuz. Ondan kokuyor. Hiç iyi olmadı. Ben daha kahverengi bekliyordum. Şimdi dudak kalemiyle deneyelim. Kullandığım dudak kalemi Emily 205. Aslında fena durmadı. Ama işte dediğim gibi daha kahverengi beklediğim için bir fark görmedim ikisinde de. Siz ne düşünüyorsunuz?